Foşur foşur güzelce yıkadığım kumkuatlarımı on beş dakika boyunca kaynatıyorum. Bu işlemi dört kere tekrar ediyorum ve her seferinde acı suyunu döküyorum. Böylece reçelimiz acı olmuyor. Ee, iki buçuk su bardağı şekerimi tencereye ekliyorum. iki buçuk su bardağı su da ekliyorum üstüne. Evet. beş adet karanfil ekliyorum. bir adet limonun suyunu ekliyorum. Ve evet, suyumu ekliyorum, iki buçuk su bardağı. Güzelce ne karıştırıp güzel bir şerbet elde ediyorum. Fokur fokur kaynadıktan sonra kumkuatları içine ekliyorum. Şekerimizin erimesini bekliyorum şu anda. Evet, şerbetim kaynadı. Yarım kilo kumkuatım ekliyorum şu anda. Ben büyüklükleri orta olduğu için, yani küçük gibi olduğu için, e, ikiye bölmedim. Kimisi aromasını vermesini ister, ikiye bölebilir, olabilir. Ben bölmeden tercih ettim. Güzelce ne kaynatıyorum. Yaklaşık bir kırk dakika kaynar suyun içinde, şerbetimizin içinde kaynıyor. Sonra dinlenmeye bırakıyorum. yirmi dört saat dinlendikten sonra elde ettiğimiz kıvam bu arkadaşlar. Kahvaltılıklarınıza ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun.